Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte izmirim kart nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizler birlikte başlayalım. İzmirim kartınızı şehirdeki tüm satış noktaları ve dolum gişelerinden temin edebilirsiniz. Onun dışında isminize özel İzmirim kartını ister internet sitesinden, İzmirim kartının internet sitesinden veya İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin beyaz masalarından başvurarak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.